Bu videoda da kalan son beş tane çözelim. Bir tık uzun olabilir ama artık daha fazla parçalara ayırmak istemiyorum. Ne vermiş? Parantez içinde A virgül B vermiş. Şimdi normalde bu aralık demek. Ben biliyorum mesela bire iki verdiğimde bu diyor ki benim için bir ile iki arasındaki her şeyi al demek. Peki o böyle ifade etmiş mi? O öyle ifade etmemiş. Nasıl ifade ettirmiş bu sayıyı? Ne demiş ne demiş? sıfır virgül sıfır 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 yaz ama ne olsun? sıfır eksi bir değil. A eksi bir tane sıfır olsun. Uyduralım mesela. Normalde buraya bir örnek verirler. Ben bilerek vermedim çünkü ben göstereceğim. Ne verelim mesela? beşe üç verelim mi? Ne diyor? sıfır virgülü çak. sıfır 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 yaz. Ama kaç tane? A eksi bir tane değil, B eksi bir. Tamam, bunu da B yapın. Karıştı çünkü. İnşallah B'dir. B eksi bir'dir. Çünkü seçenekler ona göre çıkmayabilir. B kimdi? İkincisiydi. Yani üç. bir çıkarttım. iki tane sıfır olsun toplamda. Birinci sıfırı buraya attım. İkinci sıfırı da buraya yazdım. Ne oldu? sıfır virgül sıfır beş oldu. Tamam. Bir tane de örnek yapalım. Negatif olsa bir şey değişir mi? Vermemiş. Zaten onu da istememiş. O yüzden çok da incelemeyelim. Çünkü kendine göre yeni bir dünya yaratmış. Ne olsun? yedi virgül beş olsun mu? Şimdi sıfır virgülü at. Bir sürü yazacağım belli. Kaç tane yazacağım? B arkadaşım kadar. Burası B, burası A'ydı. B beş ise bir eksi dört tane sıfır olması gerekmiyor mu? Evet. Birinciyi buraya yazdım. iki, üç, dört. En sona ne yazıyormuşum? A. A kimdi? yedi. Tamam. Bunu ifade edelim. Sıkıntı yok. Ne istemişsin sen? üç virgül üç. Hemen şunları bir açalım. Sonra da çarpalım. Bakalım neydi? Burası A'ydı. Burası B'ydi. B eksi bir tane sıfır olmalı. B üç ise iki tane sıfır olmalı. Tamam. İlk sıfır yazdım. Çektim virgülü. Bir sıfır daha geldi. Sonra ne olmalı? üç. Sen burada kal. iki virgül ikiye alalım. Şurası A'ydı. Şurası B'ydi. B eksi bir tane, yani iki eksi birden bir tane sıfır olmalı. Bir sıfır yazdım. Çek virgülü, başka sıfır yok. Sonra ne yazılıyor? iki. Tamam. Sonra ne demiş? Bunları çarp demiş. Bunları dilediğiniz gibi çarpabilirsiniz. Şimdi al çarpma yaparken alt alta çarpmayı da göstermiştim. Üst üste çarpma, şey aman rasyonel sayıları çevirerek çarpmayı da göstermiştim. Hangisi işime gelir? Vallahi benim için burası rasyonel çevirmek daha kısa olur. Çarpalım. üç bölü yüz çarpı iki bölü on. yüz değil mi bu? Aynen sıfır virgül sıfır üç. Çarparsam ne olur? altı bölü bin. E ben bunu çevirmeyi de biliyorum. sıfır virgül sıfır sıfır altı paklar mı? bir, iki, üç. Evet. Cevabım sıfır virgül sıfır sıfır altı olmalı. Niye altı alta çarpmadım derseniz sayılar küçük.
Rasyonele rahatlıkla çevirebilirim. Ha burada iki, üç, dört, beş olsaydı çarpmak daha zor olacaktı benim için. Yine bir şey fark etmiyor. Size kolay olanı seçebilirsiniz. Hangisi bunu verecek diye düşünüyorum. Şimdi buradan bütün seçenekleri atacak mıyım yoksa taktiksel mi gideceğim? Bakın bence birazcık taktiksel gidin. Nasıl taktiksel gidin? Sonuna ne yazmış? A. Yani virgülün başındaki sona gelmeli. Virgülün başında sona gelen kim? altı. Demek ki buraya başında altı olmak zorunda. altı olan kim var başta? Sadece bu var. Belli ki cevap bu ama riske atmayın. Buraya altı virgül üç de yazabilirdi. Ne bileyim bunu sadeleştirme falan fistan da olabilir, değiştirebilirdi. Riske atmayın. Getirelim bakalım. Kaç tane sıfırım olmalı? üç tane. Sıfırı neye göre belirliyordum? B'nin bir eksiği. E şimdi B'nin bir eksiği üç tane ise B dört olmak zorunda değil mi? Evet. Demek ki virgülden sonra da ne yazmalıyım? dört. Alın size taktiksel soru çözümü. Tek tek seçenekte deneyebilirdiniz. Bu ne? Bunları çizerken, bulurken çok zorlanmıştım ben. Sadık arkadaşım. Ev okul arası güzergahı yukarıda verilmiştir. Nereden anlayacaksınız? Aha school. İngilizce. Burası okul. Burası kütüphane. Burası pastane. Burası da evi. Tamam. Evden okula gidiyor. Git güzel kardeşim. Hızını hiç değiştirmeden yürüyen Sadık. Teşekkür ederim. Eğer hızını değiştirseydi zaten bu hız problemleri sorusu olurdu. Hızını değiştirmeden vermek zorunda bunu bakın. Hani gördüğünüzde hızdan işlem yapmaya kalkmayın. Hız aynıysa aslında şunu diyor. Bir yerde koşup hızlı sürede almamış, diğerini kısa sürede almamış. Yani bu hız problemi değil. Buna geç diyor. Ben sana bunu vermek zorundaydım diyor. Ne yapıyor? Önce pastaneye sonra kütüphaneye uğruyor. Tamam. Önce buraya geldi. Sonra buraya geldi. Yine sıkıntı yok. Evden pastaneye giderken yolun bir bölü üçü. Aha. Yolun bir bölü üçü. Bölülü ifade var. Sevmem. Ben yolun tamamını. Bu arada yol dedim aslında evle okul arası diyor ya. Kastetti o. Evden okula kadar. Ne kadar yol var biliyor muyum? Bilmiyorum. Normalde ne derdiniz? Ev okul arası x derdiniz. Ama ben ne demiştim pratik olsun diye. Bölülü arkadaş varsa onu alın. Başka bölülü var mı? Var. İkisi de bir bölü üç. Paydaları çarpın. Bakın ya ikisi de üç o zaman hocam o zaman şey yapayım ben e, direkt üç, üç x kabul edeyim. Yapmayın. Direkt çarpın. Çünkü kalanı malanı derse karışıyor ki burada da kalan var. Payda da üç üç çarptım. O zaman toplam yola dokuz x diyelim. Yollar eşit mesafede mi bilmiyorum zaten. Karışmayın. Evden pastaneye giderken. Şimdi evden pastaneye şuraya gitti. Şunları temsil etmek istiyorum. Dedim ya ben cebirle çözeceğim her şeyi. Şurası A kadar olsun. Şurası B kadar. Şurası D kadar olsun. Evden pastaneye yol ne kadar bakıyorum? A kadar. Giderken ne yapıyor? bir bölü üçünü gitmiş oluyor. E şimdi yolum dokuz x değil miydi? Bunun bir bölü üçünü bulmak demek çarp demek değil miydi? Hemen ufak sadeleştirdim. X'e zaten dokunmadım. dokuz bölü üçten üç x. Demek ki A yolum üç x'miş. Tamam. Burayı hallettik. üç x'te gittiysen bir de kalanını bulalım. Ben her zaman yaparım.
Kalan şöyle bir sırayla yazalım. Alttakini de silelim. Problemlerde de özellikle rica ederim çalışırsanız böyle sistematik gidin. dokuz x'in üç x'ini gittim. Kaç kaldı? altı x. Tamam. B ile C'ye altı x kalmış. Onu anladık. Sonra pastaneden kütüphaneye giderken yani B. B ile ilgili konuşacağız. O da belli oldu. Kalan yolun. Bakın kalan yolun demeseydi, yolun deseydi dokuz x'i alacaktım. Kalan dediği için kalandan işlem yapmak zorundayım. Yine problemlere burada bir dokunma var. Kalan yol ne demek? altı x. Yine ne kadarını alıyor? bir bölü üçünü. Ben biliyordum ki çarpıyordum. Hemen x'e dokunmadım. altıyı üçe böldüm iki x. E B'yi buldum. iki x. Kalan yolu da bulayım mı? Buluruz. Buraya ekstra kalan yazmanıza gerek yok. Neden? A'yı B'yi buldunuz. Kalan zaten C. E A B'den toplamda beş x gitmemiş mi? Evet. E toplam yolda dokuz x'ti. O zaman C'ye de burada dört x kalır. Her şeyi buldum. Sil artık. Toplam yol gerek de yok. Yukarıda göstermişim. Ne istiyorsun şimdi sen benden? Kütüphaneden okula giderken. Tamam burası, burası, burası. Aldığı yolun kütüphaneden okula giderken, pardon kütüphane orası değilmiş, şurasıymış. Kütüphaneden okula giderken aldığı yol ne? C. Hemen altına bir yazalım. C neydi? dört x. Evden pastaneye giderken, evden pastane neydi? A'ydı. Hemen altına yapıştır. A kimde? üç x. Yola oranı. Oran dedi mi çek çizgini. Önce kimi demişse yukarıya o yazılır. Önce kimi demiş? dört x'i. Sonra kimi demiş? üç x'i. Bakın okumadım. Neden? Çünkü artık bunların yerine dört x, bunun yerine üç x var. Oranını mı sormuş? X'ler çok güzel sadeleşir. Normalde yasak ama gönül rahatlığıyla sadeleştirebilirim. Neden? Sıfır olma ihtimali yok. Yol sıfır olsa o zaman pastane ev hepsi aynı yerde olurdu. Sadeleştirin cevabım ne oldu? dört bölü üç oldu. Çok kaliteli bir sorudur. Problemler kısmına da atabilirsiniz. Ne bu şimdi? A artı on üç bölü beş. Tamam. Bu bir tam sayıdır. Bir dakika dur. Bu ifade nasıl bir tam sayı oluyor? Tam sayı neydi? Kesirli olmayan her şeydi. Evet. Ama burada kesirli bir ifade var. E şimdi bunu ben kesirli olmamasına nasıl çevireceğim? Görüntüyü sevmiyorum bakın. Bölü varsa gıcık oluyorum. O yüzden bir payda eşitleyerek tek hale getiriyorum. Yani şunun altında gizli bir bir vardı ya. beş ile genişletin. Hiç böyle tam sayı neydi diye uğraşmadım bile. beş ile genişletirsem beş A ortak paydaya artık yazıyorum. Şimdi pratiklere geçelim. Kim vardı? Artı on üç. Tamam. Bu ifade benim için bir tam sayıymış. Ya bunun tam sayı olabilmesi için kesirli olmamalıydı. Kesirli nasıl olmaz, nasıl olmaz, nasıl olmaz düşünüyorum. Mesela bir olabilir. Mesela iki olabilir. Mesela üç olabilir. Gerçekten bunları her birini tek tek eşitleyecek misiniz? Ben bunların yerine ne diyordum? Altında hep gizli bir yok muydu? Bakın şimdi size ne yapıyorum? Altında gizli bir bir var. Ama benim paydamda kim var? beş var. E genişletin. beş bölü beş olabilir. Yine beş ile genişlet. on bölü beş olabilir. Yine beş ile genişlet. on beş bölü beş olabilir. Ben burada ne yaptım? Paydaların tam sayı olabilme ihtimalinden genişleterek yukarısının ne olabileceğini tahmin ettim.
Bir bakar mısınız yukarısı? Ortak hepsinde ne var? beş var. O zaman yukarısı beşin bir katı olmalı. Yani aslında olay şu oluyor. Payda, yani bunun tam sayı olabilmesi için yukarıdaki aşağıdakinin tam katı olmalı. Yukarıdaki kim? beş A artı on üç. Tam katı olmalı ama kaç katı bilmiyorum. bir, iki, üç, dört, beş olabilir. Aşağıdakinin tam katı. Aşağıdaki kim? beş. Kaç katı olmalı bilmiyorum. Katın K'sı olsun. K'ya bir veririm, iki veririm, üç veririm, takılırım. İstersem sıfır da veririm. Kimse beni engelleyemez ki. Ne diyor? Buna kim karar verecek? Bakın burada çok fazla ihtimal çıktı değil mi? Her zaman diyorum ki seçeneklere girmeden bulabildiğinizi bulun. Bu kadar bulurum. Ben K'ya sonsuz da yazabilirim. Beni bir şekilde kısıtlaman gerekiyor. Sınır koy. Ne diyor? A yerine kaç tanesi yazabilir? Seçenek koy demiş. Tamam, ben buldum, yazarım. Ama benim buradaki arkadaşlarım, bakın burada virgüllü, burada virgüllü değil. Yapacak da bir şey yok. Virgüllü de yapabilir miyim? Yaparım. Ama bir tık yine pratik gerekiyor mu? Gerekiyor. Mesela beş A yerine sıfır virgül dört yazdım. Ben sıfır virgül dördü beşe çarpınca tak diye iki diyebiliyorum. Siz diyebiliyor musunuz? Mesele orada işte. Görmüyor musun? Çevir rasyonel sayıya, dert değil. Bu ne? dört bölü on değil mi? Evet. E bu ne? yirmi dört bölü yüz değil mi? Evet. E bu ne? on dört bölü on değil mi? Evet. Al yerine yaz. Dert değil. Bir yerden sonra zaten çarpmanız gelişir. Yazalım. beş çarpı dört bölü on artı on üç. Acaba beşin bir katı olacak mı? Çarpma işlemi. beş kere dört yirmi. yirmi bölü on artı ne var burada? on üç eşittir beş çarpı K. Bakın ben burada birazcık uzatmış oluyorum. Payda eşitlemem gerekiyor mu? Evet. Ha burada da görebilir miydiniz? Sanki görürdünüz gibi ama. Neyse bir yapalım bunu. Ee, on ile genişlettim. yüz otuz bölü on oldu. Topladım. yüz elli bölü on. Eşittir beş K oldu mu? Oldu. İstiyorsanız sadeleştirin. Ne oldu? on beş eşittir beş K. Evet. on beş beşin bir katı. Demek ki ben bunu alabilirim. Burası olur. Ne dedim az önce? Hızlıca ben çarpabiliyordum değil mi virgüllerle? Onu da bir göstereyim. beş çarpı sıfır virgül dört. Ben önce virgülle çarpıyorum. İkisi de pozitif olduğu için. beş kere dört yirmi. yirminin sıfırı elde var iki. beş kere sıfır sıfır. E iki de eldeydi iki. yirmi olacak hali yok. Bir virgül kaydırdım iki. Bakın yine yapabilirsiniz. Tamamıyla sizin pratiğinize kalmış. iki ile de on üçü topladım on beş. Yine aynı şey oldu. Hiçbir şey fark etmeyecek. Sadece tamamıyla bu sizin pratiğinizle alakalı. Alalım ama uzun yoldan diyelim pratiğiniz yokmuş gibi. beş çarpı yirmi dört bölü yüz artı on üç eşittir beş K. Şimdi burada pratik vereyim işte size. Az önce bunları görenler olacaktır. Çarpıp tek tek bölüp payda eşitlemeyelim. Neden eşitlemeyelim? Çünkü şuradaki beş ile yüz sadeleşebilir. Az önce de keza öyleydi. beş çarpı dört bölü on. Bakın bunlar sadeleşirdi. iki kalırdı. dört bölü ikiden yine burası iki olurdu. Yani her türlü yolu görmenizi istiyorum ben burada. Göremiyorsanız da bakın gidiyor ama uzun sürüyor. Ama yine de buluyorsunuz sonucu. beşi beşe böldüm bir, yüzü beşe böldüm yirmi.
yirmi dört bölü yirmi artı on üç eşit midir acaba beşin bir katına? Sadeleştirme varsa başladık bir kere, başlayalım. Var mı? Var. Kaça bölürüz bunları? dörde bölelim. dörde böldüm altı. dörde böldüm beş. Artı on üç eşit midir beşin bir katına? Bakalım, payda eşitlemekten başka şansım kalmadı. beş kere üç çarpamıyorum şu an. altmış beş. altı daha yetmiş bir. Bölü beş eşittir beş K. Ya bu beşin bir katı mıdır diye düşünmekte de zorluk çekebilirsiniz. Yolla karşıya. yetmiş bir eşittir. Çarpım halinde geldi. yirmi beş K. Yani aslında şunu sordum. yetmiş bir yirmi beşin bir katı mıdır? Yok. Sil gitsin. Uzun oluyor mu? Evet. Ama virgüllerle çarpabiliyorsanız sıkıntı yoktur. En son ne kaldı? on dört bölü on. Bence bu çok uzun olmaz. Neden? beş çarpı on dört bölü on artı on üç eşittir beşin bir katı mı? Hep burada soru işareti var. Sadeleştirme var. beşe böldüm bir. Aman mikrofon gitti. beşe böldüm iki. E on dört bölü iki ne? yedi. yedi artı on üç. beşin bir katı mı? Evet. yirmi. beşin bir katı. Demek ki bunu da alabilirim. Cevabım ne oldu? bir ve üç. Kaç tane demişim? Soruyu öyle sormuşum. iki tane. Silelim hemen her tarafı. Getirelim. Ne var? Çıkmışların benzerleri hepsi bu arada. Tekrar edeyim. Bir x vermiş, yazmış. Tamam, virgüllü bir sayı, sıkıntı yok. Virgülden sonraki sayılara göre sıralanırsa. Virgülden sonraki sayılar mı? Normalde biz virgülden sonrakine göre sıralamıyoruz ki bunları. Bakın ben size virgülleri sıralamayı göstermedim. Rasyonele çevirin. Fazla fazla ezberiniz olmasın diye. Mesela iki virgül bir ile üç virgül iki sıralamaya çalışalım. Bunları rasyonele çevirdiğinizde çok rahat sıralayabiliyordunuz. Uzun sürüyor muydu? Evet. Ben özellikle göstermedim. Bakın kafanız karışmasın diye. Fakat virgüllü sayıları çok rahat sıralayabilirsiniz. Sıralarken de hemen bunun üzerinde göstermiş olayım. Öncelikle tam kısımlara bakarsınız. Tamlar arasında büyük olan var mı? Bir tane daha alalım mesela. Eksi üç virgül bir olsun. Önce tamlara, yani virgülden öncekilere. Buradaki en büyük tam kime ait? üç virgül ikiye. Geçti. Sonra en büyük tam kime ait? iki virgül bire. En son kime ait? Eksi bir virgül üçe. Tamam. Tamlar eğer farklıysa hiçbir problem yok. En büyük tam olanı sıralarsınız. Ama diyelim ki tamlar farklı olmasın. Virgülden sonrakiler farklı olsun. Mesela iki virgül bir, iki virgül sıfır üç, iki virgül elli beş. Önce tamlara bakıyorum. Tamlar eşit mi? Evet. O zaman bunlarda şu an bir sıralama yok. Kime bakacağım? Virgülle, virgülden sonrakilere. Şimdi virgülden sonraya bakıyorum. Burada ne var? bir. Alt alta yazın, daha rahat görürsünüz. Burada ne var? sıfır üç. Hocam sıfırı silmiyor muyduk? Silmeyin. Hatta böyle de yapmayayım, karışır. Alt alta getirelim bunları. iki virgül bir, iki virgül sıfır üç. Heh, bu şekilde sıfırları da silmemiş olursunuz. iki virgül elli beş. Ya tamlar aynı. Hemen virgülden sonra ilk basamağa bakın.
İlk basamakta büyük olan büyüktür. İlk basamakta bir var, sıfır var, beş var. E büyük olan kim? iki virgül elli beş. Çünkü beş büyük. Sonra kim büyük? bir. Yani iki virgül bir. En son kim büyük? iki virgül sıfır üç. Basittir sıralaması. Sakın kafanız karışmasın. Peki ilk basamaklar da aynı diyelim. Çile ya o. iki virgül bir üç, iki virgül bir, iki virgül bir beş sıfır. Hadi bu da yedi olsun. Getirelim alt alta iki virgül yüz otuz yedi, iki virgül bir, iki virgül yüz elli. Baktım tam kısımlar önce eşit. Döndüm virgülden sonraki ilkine. Onlar da eşit. O zaman virgülden sonra ikinciye. Onlar da eşitse üçüncüye. Onlar da eşitse dördüncüye. Yani çile odur. Peki soruyorum. Bunlar da eşit de. Bu arkadaşın ortadaki virgülden sonrası yok. Ama ben biliyordum ki buraya dilediğim kadar sıfır yazabilirim. Şimdi ikincilere bakıyorum. İkinciler arasında büyük olan kim? beş. Demek ki iki virgül yüz elli büyüktür. Kimden sonra olan iki virgül yüz otuz yedi. En son iki virgül bir. yüz yazmazlar, bir yazarlar. Peki negatif olursa ne olacak? Tam tersi olacak. Ciddi söylüyorum. Eksi, eksi, eksi olsun. Az önce en büyük olanı kim seçmiştik? Eksi iki virgül yüz elli. Şimdi buraya büyüktür değil de tam tersi olan küçüktür gelecek. Bakın mantık basittir. Sonra kimi seçmiştik? yüz otuz yedi. Eksi iki virgül yüz otuz yedi. O da küçüktür kimden? Eksi iki virgül birden. Yani negatif olduğunda pozitif gibi sıralayın. Sonra aradaki işareti büyüktür değil de küçüktür yapın. Basittir mantık. Silelim. Gayet rahat tekrar edelim. Önce tam kısımları, tamlar aynıysa virgülden sonrakileri ilk basamağı, onlar da aynıysa ikinci basamağı, sonra bu şekilde gidiyor. Tamam. Ne diyor? Virgülden sonraki sayılara göre. Ama ben biliyordum ki önceliğim benim virgülden önceki sayılara göre sıralamaktı. Demek ki burada bir farklılık var. Virgülden sonra alalım. B, C, B, A, C, tamam. Z eşittir C virgül A, B. Virgülden sonrakilere göre, yani bunları görme diyor. Tamam. İlk basamaklara göre <coughs> sıralamam gerekiyor. Bu sıralanışa göre kim büyükmüş? X büyükmüş Y'den, o da büyükmüş Z'den. Tamam, bunları kullanırım, sıkıntı yok. Buradaki A, B, C'leri bulurum. Şimdi bakıyorum en büyük X olması için virgülden öncekilere bakıyorum. A ve B var sadece, değil mi? E, X büyükse o zaman büyük olan B olmalı. Demek ki B büyüktür. Kimden? A'dan. E şimdi bunlara geçiyorum. Bunu hallettim. Geriye bunlar kaldı. Bunları sıralarken de birinciye bakıyorum. İkisi de aynı. Yorum yapamadım. O zaman bunu siliyorum. Kimle karşılaştırma yapıyorum? C ve B ile. E sonra büyük olan kimmiş? Y'ymiş. Y'deki arkadaşım kim? C. O zaman biliyorum ki C de büyüktür B. Bakın yan yana yazmadım. Alt alta ayrı ihtimalleri yazın. Sonra birleştirin. Bakıyorum birleştirebiliyor muyum? Evet. C B'den büyük, B de A'dan büyük. Demek ki şuraya yazıyorum. C büyüktür, B büyüktür, A'ymış. E bitti. Hiç sıkıntı yok. Bitti.
Ne istiyorsun sen? Doğru şekilde sıralanırsa. Doğru şekilde sıralama neydi? Virgülden öncekilere bakmaktı. Yani A, B, C'ye bakmaktı. En büyük olan kim? C. O zaman en büyük olan kim? Z. Sonra büyük olan kimdi? B. Demek ki Y. Sonra büyük olan kim kaldı? X. Demek ki doğru sıralamam bunun tam tersiymiş. Bu kadar da güzel, basit bir çıkmış sorusuydu. Çok da kafanızı karıştırmayın. Ne olduğunu bilin yeter diyoruz. Bu ne şimdi? Pembiş pembiş boyalar var. Şekildeki boyalı karelerin tüm karelere oranı A bölü B biçim, A virgül B biçiminde temsil ediliyor. Tamam, temsil ederim. E, temsil edelim o zaman. A virgül B ama. Ama A virgül B. Yani rasyonel değil. Ama ben önce bunları rasyonel temsil etmeyi biliyordum. Şimdi kafam karıştı mı? Yok. Ben rasyonel sayıları virgülle çevirmeyi de biliyordum. O zaman önce bir rasyonel yazalım. Kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Tamam. yirmiyi yazdım. Boyalı diyor değil mi? Aynen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki maşallah. Şimdi bunu virgüllü şekilde ben temsil ederim. Bunda bir sıkıntı yok da. Paydası on falan olmalı değil mi? Acaba diyorum ki ben bunları şey mi yapsak? Hmm. A virgül B demesem de A bölü B desem daha mı kalite olur, olur diye düşünüyorum. Aynen öyle yapalım. A bölü B şeklinde temsil ettim. Evet. Şimdi bu daha aradığım bir şey olur. Virgüle hiç girmeyin. O daha kolay çünkü tek bir cevabı çıkar. Yo, tek de çıkmaz da. Neyse bu daha iyi ya. Buradan devam edelim. Şimdi on iki bölü yirmi şeklinde temsil edebiliyorum. Fakat o bana ne diyor? A'yı yani yukarıdaki A, aşağıdaki B. A'yı iki ile on üç arasında tut. Tamam, on iki iki ile on üç arasında sıkıntı yok. Ama ne diyor? B'yi yirmi alama diyor. Bakın burada eşitlik yok. E, B'yi yirmi alamıyorsam benim bu paydayı değiştirmem lazım. Nasıl değiştireceğim? Denk bir kesir bulmam gerekiyor. Çünkü ne boyaya dokunabilirim ne tüm sayılara dokunabilirim. Yani tüm karelere. O zaman ben bunun dengini bulmak zorundaysam sadeleştirme yapmak zorundayım. Genişletme de yapabilirdim. Ama yaptığınız zaman bakın yirmi geçer. Yani sadeleştir. Kaçla sadeleşebilir? Sırayla hepsini düşüneyim. En büyüğünü yapmak zorunda değilsiniz. En küçük ne var sadeleştirebileceğim? iki. ikiye bölersem altı, ikiye bölersem on. Elimdeymişken hepsini yapayım. Başka neye bölünebilir? Yine ikiye bölünebilir. ikiye böldüm üç, ikiye böldüm beş. Daha bölünür mü? Hayır. üç ile beş aralarında asal sayılar. Tamam. Ya budur temsilim, ya budur ya da budur. Sen ne istiyorsun? Bakayım, A'yı iki ile on üç arasında tut. iki ile on üç arasında, iki ile on üç arasında, iki ile on üç arasında. B'yi de dört ile yirmi arasında tut. dört ile yirmi arasında tut. Burada yirmi var. Sil bunu, olmaz.
dört ile yirmi arasında mı? Evet. dört ile yirmi arasında mı? Evet. Demek ki iki şekilde ifade edebiliyormuşum. O ne istiyor? A artı B'nin en büyük ve en küçük değeri. Ya zaten iki tane var. Belli ki bir en büyük, bir en küçük. Toplayalım. on altı toplayalım sekiz. Ne istemiş? Çarpımını çarparım. Nasıl çarparım hadi? Bunu çarpmak zor geldi. Sonunu sıfırlayalım. Yani sekizi, sekizi mi bir dakika öyle söyleyeyim. sekizi mi ona yuvarlamak daha kolay, on altıyı mı? Hadi diyelim ki sekizi ona yuvarlayalım. on altı dışarıda kalsın. sekizi ona yuvarlayacaksam yani aslında orada on yok. sekiz elde etmeye çalışıyorum. ondan sekiz elde edeceğim. Yani on eksi iki. Bunu böyle görmeniz zor olabilir. O yüzden ben diyorum ki on altıyı arada toplama varmış gibi yuvarlayın. Hep öyle yapın. Çıkartmayın, toplama olsun. Daha rahat edersiniz. Ben sekizi dışarıda tutayım. on altıyı da on artı altı şeklinde yapayım. Dağıtalım. sekiz çarpı on seksen. Dağıtalım, arada artı var. altı kere sekiz kırk sekiz. Toplayalım yüz yirmi sekiz. Demek ki cevabım yüz yirmi sekizmiş. Güzel bir soruydu. Bu son sorumu bilmiyorum ama bir bakalım. Ayşe birinin büyütme oranı. Ha, bu soruyu hatırladım. Birinin büyütme oranı iki kat, diğerinin yirmi kat olan, tamam, iki gözlüğü üst üste bırakıyor. Ayşe sen manyak mısın? Al sana gözlük. Heh. Bunun büyütme oranı iki katmış. Yani çarpı iki de gitsin. Yalnız bunu x diye görüyorum. Şöyle büyük bir çarpı yapalım. Al bir gözlük daha. Bu da kavanoz gibi. yirmi kat ne demek ya? Çarpı yirmi. Tamam. Üst üste de koyuyor. Fantazi o ya. E şimdi bunları üst üste koyduğumda nasıl bir görüntü elde edeceğimi bunu soru vermeli. Bakın toplayabilirsiniz, çarpabilirsiniz, bölebilirsiniz, her şey yapabilirsiniz. Dünyası çok geniştir matematiğin. Büyütme oranının kırk olduğunu göre güzel. Nasıl kırk elde ederim? Çarparak. Bu A gözlüğü olsun, bu B gözlüğü olsun. A'yı B'yi böyle üst üste koyduğunuzda ne oluyor? iki çarpı yirmiden kırk kat büyütüyormuş. Hiç problem yok. Anladık, burası kolay. Ne diyor? Bir şey bir şey nesneyi milimetreyi kaç milimetre görür? Bir kere bu tarz sorularda şunu sormalısınız. Milimetreye milimetre, yani değişken değiştirme var mı? Oralara da artık girmedim yani. Eğer değişken değiştirme varsa, yani santim milimse karışmayın. Hepsini en küçüğe yapın. Yani bunu santim verdi, bunu milim mi verdi? Hepsini milimetreye çevirin. Çünkü büyük olana giderken virgül atmanız gerekir. Ama küçük de yanına sıfır eklersiniz. O yüzden bu da bir taktik olarak kalsın. Bakın santim milim, metre santim, kilometre metre hep küçüğe çevirin. Ve mümkünse bunu en son çevirerek yapın. Daha rahat edersiniz. Ama burada abartı olmasın diye karışmadım. Zaten ÖSYM de çok uğraşmıyor bunlarla artık. İkisi de milimetre çevirme yok. Tamam. Neymiş benim arkadaşım? bir virgül beş çarpı on üzeri eksi dört. Şimdi bunu burada yazdım da üslü sayılarda daha güzel görünüyor bu görüntü. Emin olun.
Bu neydi? Bilimsel gösterim adı altında geçiyordu. sekizinci sınıflarda var. Öğrendiğinizi varsayarak liselerde de çok fazla üstünde durmuyorlar zaten. Gerek de yok, bakın çok basit göstereceğim. Buradaki eksi kafanızı karıştırmasın. Üslü sayı bilseydiniz daha rahat olur muydu? Olurdu. Hiç de bir dert değil. Ben ne yapıyorum? Üst üste takarak bakıyorsam çarpı kırk demiyor muydum? Evet. O zaman şuraya bir çarpı kırk yazayım. Tamam mı? Bunu tutun. Hiç buna çevirmeden yapmaya çalışacağım. on üzeri eksi dört kafanızı mı karıştırdı? Tut burada. Çarpmada hangisi önce yazdığım bir önemi var mıydı? Yoktu. Şurada da çarpma var. bir virgül beş. Bunu çevirmeyi biliyorsunuz. on beş bölü on. Yaz. kırk. Zaten bunda sıkıntı yoktu. Geriye kim kaldı? on üzeri eksi dört. Bakın üslü sayılara bir gireceğim. iki üzeri eksi bir diyelim. Bu sayıyı ters çevir demek. Altında gizli bir bir var ya. Bu arkadaş üstü hep bir olur. altı, iki üzeri bir olur. iki üzeri eksi iki mi dedik? Yani özeti şu aslında. Eksiği mi gördüm? bir bölü d. Sonra bu eksiden kurtul. iki üzeri iki. Ne oldu? bir bölü dört. Keza üç üzeri dört olsun. Eksi dört olsun. Eksiği gördün mü üslü ifadede? Yanında falan değil bakın. Üslü ifadede. Çak biri bir bölüyü. İndir aşağı. Eksiden kurtuldu. Ne oldu? üç üzeri dört. O da ne oldu? bir bölü seksen bir. Burada da aynı ifade var. Ben gördüm mü eksiği? Burada gördüm. bir bölü de çak. Eksiden kurtul. on üzeri dört. Ya on üzeri dördün görüntüsünü de sevmiyorum. on üzeri dört dediğin zaten yanında dört tane sıfır var demek. onun üzerine kaç yazmışsa o kadar sıfır var demek. Bunlar basit şeyler. Size bunları çalıştırtarak nefret ettirmeye gerek yok. Boğulmayın. Soruların içerisinde zaten anlarsınız. Ne dedik? bir, iki, üç, dört. Tamam. Çarpı ne vardı? on beş bölü on. Tamam. Çarpı ne vardı? kırk. E yaparım. Sadeleştirme var mı? Var. Şuradaki bir tane sıfır, bir tane sıfırı silsin. Aslında şunun meali bu. Her ikisini de ona böldüm. Yani sıfırlar varsa altlı üstü ya da çapraz sadeleştirebilirsiniz. Mesela buradakiyle buradakini sadeleştiremezsiniz. Neden? Yan yana. Ama bunlar da sadeleşir. Bu beşe bölünür üç, bu beşe bölünür iki. Şöyle bir neler yaptık bakalım. bir çarpı üç çarpı dörtten on iki. iki çarpı binden iki bin. Değil mi? Evet. Sadeleşir mi? Sadeleşir. Aslında burada iki ile dördü de sadeleştirebilirim de daha fazla karışmasın diye yaptım. ikiye bölelim altı. ikiye bölelim iki gitsin bir olsun. Yanına sıfırla devam ettirelim. sıfır varsa ben hep en sona ekliyorum. Hiç umurumda değil, sıfır yokmuşçasına. Devam ettirir miyim? Ettirebilirim, sadeleştirme var. Ama seçeneklerde böyle görmeyeceksiniz. Kesili şekilde. Virgüllü olarak göreceksiniz. Bakın buradaki gibi. O yüzden ne dedik? Virgüllü olarak olacaksa paydası ya on, ya yüz, ya bin olmalıydı. Evet, payda bin. O zaman boş ver. Daha sadeleştirme.
Sayımı olduğu gibi yazdım. Kaç sıfır atacağım? Kaç pardon virgül atacağım? dört, bir, iki, üç, dört. Boşluklara soldakileri sıfırları yerleştirelim. Gelelim en soldaki hariç bütün virgülleri silelim. Cevabım ne oldu buradan? sıfır virgül sıfır sıfır altı. Bakın kısaltabileceğim en kısa şekilde soruyu çözmeye çalıştım. Bunlarla ilgili bir sürü ya benim eksiğim var, çeviremiyorum. on yirmi tane test çözmeyin lütfen. Sorular içerisinde genel sorularda bakın. Çok rahat bir şekilde bunları çevirmeyi görebilirsiniz. Rica ediyorum sizden tekrar tekrar sakınlıkla kendinizi matematikten soğutacak kadar işlemsel soru gerektiren sorulara boğmayın. Tekrar söylüyorum, sorular içerisinde bunları halledebilirsiniz.